Şimdi Venbey Yatırım'a gidelim bakalım oradanın görüşleri nasıl? Barış Ürkün bize anlatacak, araştırma müdürü. Barış merhaba, kolay gelsin. Biraz piyasadan bahsettik ama Avrupa'da düşüşler var. İçeride T L tarafı, borsa ve bir miktarda faizlerde ayrışma var. A B D vadeli yukarıda. Tam olarak ne oluyor? Piyasa ne düşünüyor? Lütfen bize anlatır mısın?
E, merhaba, iyi yayınlar diliyorum e, ben de size. E, evet, yani dün e, Fed'in faiz kararını aldık e, ve beklenti üzerinde piyasanın beklediği, e, genel olarak beklediği şekilde faizlerde değişiklik yapmadı Fed ve toplantı metnine baktığımız zaman da aslında yine bizim de beklentimiz doğrultusunda ve piyasanın genel beklentisi doğrultusunda açıklamalarda e, yine beklentiler dahilindeydi. Yani e, baktığımızda yılbaşından bu yana geçen sürede Çin ekonomisine dair endişelerdeki artış e, ve tabii petrol fiyatlarında gerçekleşen sert düşüşün e, Fed'i de endişelendirdiği toplantı metinlerinden, metinden baktığımızda anlaşılıyor. E, açıklamalara kısaca değinecek olursak, bakacak olursak özellikle e, Fed'in e, enflasyon hedefi konusunda yakın vadede yüzde ikinin altında kalmaya devam edeceği e, belirtilmiş. E, bu aslında orta vadeye bakıldığında aslında beklentinin halen canlı olduğunu da bize e, metinden e, anlaşılıyor, gösteriyor. E, bununla birlikte e, yani önceki toplantıdan sonra özellikle Fed'in açıklamaları, Fed yetkililerinin açıklamaları, özellikle Janet Yellen'ın açıklamaları e, bakıldığında küresel risklerin orada azaldığı e, belirtilmişti. Aynı zamanda enflasyona yönelik endişelerin de geçici olduğu, petrol fiyatlarında, özel enerji fiyatlarında e, iki bin on altı yılı içerisinde bir toparlanmanın meydana geleceğini söylemişlerdi. Yani yeni bu gelişmelere baktığımızda tabii ki yılbaşından bu yana geçen sürede e, tamamen tersi bir durum söz konusu olduğundan Fed'in de bu endişeleri aslında ılımlı bir şekilde bir dille, bir tonlamayla bu metinde ifade ettiğini e, gördük. Özellikle önceki toplantıya yine dönecek olursak orada e, risklerin dengeli olduğunu ifade etmişti. Bu toplantı metnine baktığımızda da risklerin ne yönde ilerleyeceğini takip edeceklerini şeklinde bir açıklama da bu metinde gördük. Yani bu açıdan değerlendirdiğimizde aslında e, Mart ayının e, özellikle faiz artırımı konusunda bir miktar olasılığın da azaldığını görüyoruz. Ama aslında baktığımızda yine de tam olarak kapının da kapatılmadığını da aslında anlayabiliriz. E, bu açıdan da baktığımızda önümüzdeki süreçte yani Fed'in e, verileri önemli bir şekilde devam et, takip etmeye devam edeceğini de söyleyebiliriz aslında bu noktadan hareket, hareket ederek. Yani bu anlamda baktığımızda en yakın e, vadede yarın Amerika'dan gelecek olan e, bazı veriler önem arz ediyor. E, dördüncü çeyrek ilk tahmin büyüme verisini göreceğiz. E, bununla birlikte e, Michigan tüketici güveni ve kişisel harcamalar verileri de aynı zamanda alacağız. Yani bu açıdan baktığımızda bu veriler e, Fed'in önümüzdeki süreçteki değerlendirmeler açısından e, önem arz edecek. Aynı zamanda Mart ayına kadar iki tane de daha tarım dışı istihdam ve ücretlerle ilgili verileri de görecek e, Fed. Yani bu açıdan baktığımızda önümüzdeki süreçte hem veriler hem de e, Çin ekonomisindeki gelişmeler ve petrol fiyatlarındaki gelişmeler oldukça önemli olmaya devam edecek görünüyor.
Barış, peki e, dolar T L'ye bakalım mı? iki doksan yedinin altına sarktık. Fena gitmiyor T L şu günlerde. Bekliyor musunuz hareketin devamını ya da izlediğiniz teknik bir seviye var mı? Şurası kırılırsa herhalde piyasa birazdan morallenir dediğiniz yerler var mı?
E, Dolar T L'de tabii dünkü F E D açıklamalarının etkisiyle aslında üç seviyesinden aşağı doğru bugün sert bir hareket gördük ama aslında Dolar T L'nin bu aşağı yönlü hareketini bir dış etkene daha bağlamak lazım. O da petrol fiyatlarında bugün meydana gelen yukarı yönlü hareket. Ee, yani yaklaşık iki üç gündür petrol fiyatlarında yukarı yönlü bir toparlanmanın olduğunu e, görüyoruz açıkçası. Yani bu toparlanma son iki günde özellikle e, gelen açıklamalar, işte OPEC ve OPEC dışı ülkelerin e, arz kısıntısına gitme yolunda görüşme yapabileceklerine dair açıklamalar ki bugün de Rusya Enerji Bakanı'ndan bir açıklama geldi. Bu görüşmelere Rusya'nın da katılabileceğine dair e, teyit edildi bu açıklama. otuz dört seviyelerin üzerine doğru bir hızlı hareket meydana geldi. Yani buradan hareketle aslında dolar T L'nin de iki doksan yedi yetmiş e, destek seviyesinin altına indiğini görüyoruz. Yani dolar T L aslında dört saatlik e, grafikte baktığımızda e, iki yüz periyotluk ortalama e, desteği olan iki doksan yedi yetmiş seviyesinde tutunma çabasındaydı. E, petrol fiyatlarında az önce gerçekleşen yukarı yönlü hareketle birlikte gelişmekte olan ülke para birimlerindeki yukarı e, yönlü hareketle birlikte dolar T L'nin de e, aşağı yönlü hareketin hız kazandığını görüyoruz. Yani T L'deki güçlenmeyle beraber. Yani bu açıdan baktığımızda e, aşağı yönlü hareketlerde iki doksan beş elli seviyesi önemli bir destek olabilir. E, yarın gelecek olan verileri de takip etmek gerekiyor. Eğer yarınki veriler de e, beklentilere göre olumsuz gelirse e, ya da iyi gelirse e, bu anlamda dolar T L'de yeniden yukarı yönlü iki doksan beş elliden yukarı yönlü bir hareket meydana gelebilir. E, bu açıdan iki doksan beş elli de aşağı kırılırsa iki doksan üç seksen seviyesine doğru bir hareket görülme olasılığı var.
Barış, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Venbey Yatırım'ın görüşleri böyle.